Selam gencolar, hoş geldiniz Brawl Stars videosuna. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Şövalye Amber kostümü için arkadaşlar son mücadele edeceğim. Bunu istiyorum. Yani tam 4 tane hakkımız var. Bakın gördüğünüz gibi 3. Bence yavaş yavaş bazen. Ben Leon'la başlayacağım. Amacımız kupa hırsızları. Kanalın ilk videosunu attım. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah bu kanalın ikinci videosu olacak. O yüzden lütfen bunu izlemenizi tercih ederim. Ve çok arkadaşlar maalesef İstanbul'dan arkadaşlar evime döneceğim. Yani o zaman oradan arkadaşlar bir tane arkadaşlar her zaman atamayacağım. Yani belki belirli gün atalım, haberiniz olsun. Hadi yavaştan başlayalım gençlerim. Bakın ilk gün sonra yorum attığım gibi 10 abone olursan World çıkar, World Score Champions gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Yenisi arkadaşlar üzülmek yok çünkü arkadaşlar ben sadece hemen genel olarak oynamak istiyorum ve sizi mutlu etmek istiyorum. Hemen şöyle hızlı başlayalım. Taktik yapıyoruz. Ha dur lan, ama ne yapıyorum? Unuttum ya. Of. Ha, kaç hafta oynamıyorum bu. Adam bıraktı bıraktı. Ya öldü arkadaşlar. Sen, arkadaşlar kupayı bırakırken en takıma götürmek. Ya arkadaşlar Leon görmez olabiliyor. Bu da güzel bir özellik. Ve bunun gibi arkadaşlar kupa çalabiliyoruz. Hayır abi ya. Oğlum, alın şunu, alın. Al 8 8 tamam. Ya abi yürütemedim ya, neyse şans. Şimdi görünmez olacağız. Tabi adamları öldürürsek. Abi hayır, abi hayır, tuzak kurdu, tuzak kurdu. Abi tuzak kurdu adam ya. Uf. Hiç görmedim bu arada. Abi Frank sıkıntı bu arada ya. Ama şimdi bu da 8 8 seçilim Allah aşkına ya. Bak görüyor musun? Uğraşacak. Aha donduk, sıçtık. Aha. Abi ya. Oğlum bizim ya takım için çok kötü oluyor bu arada. Ya. Heh. Aferin 8 bit. Şunu kille. Bu kaldı. Abi yapamayacağız. Dur. Bu zor. Ya çok zor ya. Adam bir şey seçmiş. Adam akıllı işte. Aha götürüyor. Al şunu. Ay niye klon basana? Klon hasar vermiş yapmıyor. Bak. Sıçtım ki abi. Ah Allah ya. Aa ne yaptı? Ya başarılar. 1-0 kupa çaldılar abi. Ya bu yeni ama abi biz önemli ki.
Hayır. Hayır ya. Hayır. Onu da aldı. Onu da aldı. Ya bizi kaçıyor ya. Sus. Maçı verdik arkadaşlar. Maçı verdik. Maçı verdik. Ya maçı ver kardeşler. Maçı verdik ya. Neyse, sağ olsun arkadaşlar. İlk kişiyi kaybettik, gerek kalacak. Lütfen kazanalım. Karakter değişimi oraya. Leon'da başarısız olduk. Canım. Leon'u kazandık. Bir adam akıllı karakter olması lazım. Aslında olabilir. Ya bu ben de bu vardı ama şeytan vardı. Tabii tabii ya. Bunu çıkarım zaten. Çıkarım. Evet, bu yapıyoruz. Lütfen motor kazanalım lütfen. Lütfen. Bak, takipçime kazanmak, takipçiyim için kazanmam lazım. Lütfen bunu kazanmam lazım dostum. Biraz sakin. Güzel hareketler çıkart. Hadi başlayalım. Aksiyon. Abi şöyle atalım şunu, bak gördüğünüz gibi. Aa, Rico olmuyor. Ben niye o kadar sanıyorum Rico'dan? Efendim. Oturuyorum. Oyun oynuyorum. Evet. Ne istedim?
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Try my new perfume.
Hadi yenek ne olur, yenek şunu hadi ya. Yenmemiz lazım abi. Aa, sağ yukarı. Abi, abi yukarı hasar veriyor bana. Ya belki sakin. Abi bir şey olmaz ya. Alamayız onu. Tamam abi, Rico var. Rico ölürse biz tanışırdık.
Yes. Bir kupa çaldık. Adamlar bizim üstümüzde. Lan hayır lan koş koş. Ya oğlum bir şey yapın. Sanıza bir şey yapın.
They say she's too wrapped up in herself.
Bas arkadaşlar bu. Al şunu.
Try my new perfume.
Çalma çalamadı. Hayır yaşayabilirim abi. Adamın durumu işte. Ya abi adam durumu işte şu an. İşte kritik abi.
I'm only here for the trophy.
Hayır ya. Kupamızı çaldılar. Niye kupa... Gel. Hadi. Gel. Hayır. Ya biz hiçbir şey yapamıyoruz zaten. Oo. Ha, bu da gitti. Bu da gitti abi. Yok şansın ta ne diyeyim ya.
They say she's too wrapped up in herself to get rid of that.
Ay ay yes. Lan çak koş. Ağla arkadaşlar, maç bitti. Hadi süresi alalım. Yes. Aha. Yes. Nasıl? Oho! Olmuş farkında değilim. Ne oldu orada? Helal olsun Şikapir. Abi kazandık. Yuppi. Ve ilk galibiyet 4 parmak taktiği. Evet, şey yapmadım. Ve bir dört parmak süper ender. Tüh be. Neyse devam edeceğiz şimdi. Devam edelim arkadaşlar. Karakter değiştirelim. Keşke oynaması. Aha buldum. Yok. Devam ki arkadaşlar. Vallahi güzel yani çok güzel de var ya. Alın arkadaşlar. Annem geldi arkadaşlar. Ses durmak zorunda kaldım. Özür dilerim. Orada değişik an yaşadık. Hadi devam edelim dostlar. <clears throat> Devam edelim. Şu hasar. Bak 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 bak. Bak bu duvar var. <laughs> Ben. Hayır. Olamaz. Olamaz. Hayır. <laughs> Şansım. Ulan yerine gitmiş. Peki kupası çaldık mı? Yok çalmamışız. Adam götürdü ki sen. Adam götürdü oraya. Allah kupayı kuponlardan. Şu Edgar'cık abi ya. Şu Edgar alsak var ya. Öf. Can bir atlayacak. Bravo. Sakin oynayalım abicim. Sakin olalım. Ama ben ölürüm ki şimdi.
Götürüyorum abicim. O ise bize bir sikme işareti koyduk. Hadi yuppi. Tamam abicim. Korumam lazım burayı şimdi. Şu an şimdi yakında kaçmam. Şöyle bir disak yapıştırayım abicim. Noob olduğunu göstereyim ona. Lan. Oğlum bu da. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Al şunu, al şunu. Abi yaklaşamazsınız şu an. Uğraşmayın. Bak uğraşıyor bu. Ama ben de ne olmaz. Kurtardık abicim. Devam ki kardeşim, devam ki. Yoluna bak kardeşim. Ben ne diyorum? Bir şu an. Bunu yememiz lazım. Ama Mortis gidiyor. Ben şöyle bir Mortis yardım ediyorum. Koş. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi şu hasar da verdim. Kazandık, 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 kazandık. İşte bu kadar. Kazandık ve yıldız oyuncu. Uf. 8 kilo almışım la. Bize benim arkadaşım. Katkımız olsun. Bir kilo almışsın. Bravo bir. Çok iyi oynadı bir. Bir cidden teşekkür ediyorum. Çok iyi oynadım. Bu sefer rastgele parmak da açtım. Ne var burada yine? Açılacak mı? Yoksa ben bekleyeceğim. Açılmıyor biz. Açılmıyor. Hadi kankilerim, ben burada arkadaşlar uzun süre devam etmek istiyorum. Yani bu sefer arkadaşlar adam akıllı yayın olması. Yani bu sefer arkadaşlar <clears throat> bu sefer adam akıllı bir yayın olsun lan. Heh, hele şükür konuştum ya. Ulan ha kimse izlemiyor ki ama. Lan bir baksam hiç izlese var ya öf. Ah ayaktan alkışlayacağım valla. Haberiniz olsun. Ya ona ne oldu az önce? Neyse. Oha Charlie. Nasıl at? Uy doğru gidiyor. Aa doğru tercih lan. Ama ben şimdi of. Doğu'a bak bak. Destek destek. Charlie öldürek öldürek diyor Charlie. Tamam Charlie gitti kadar. Charlie gitti tamam Charlie gitti. Bravo İko bizim. Amber geliyor. Amber'e dikkat edin bak. Her onda Amber oynamak istiyor. Aslında o skin alır yani. O skin alabilir çünkü Amber var ya. Ben sadece karakter skin alacağım. Karakter alamayacağım. Çok üzülüyorum. Hadi Doğu götür kupayı.
Abi lan. Oh, kazandık. Helal olsun TDK Reis. Oğlum, adam bir köşe seçmiş ya. Dog. Kazandık la. 2 kilo aldık bu sefer. Ben şuraya bir tane beğenelim. Şu kuaför'e gidelim. Neyse devam edelim. 2 tane kazandık arkadaşlar be. Bununla böyle yapalım. Yani yine bir şey çıkmadı ya. Acaba bu yayında bunu bitirebilir miyiz? Çok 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 merak ediyorum. Az kaldı aslında. Aha ilk yerde şimdi arkadaşlar. Pazartesi sendromu ne oğlum? Neyse şimdi onu oynayacağız. Sadece bir kez yenildik. Ya bir kez kaybettik yani. Bir kez 3 hakkımız var sonra. Yani 3 kez yenilme hakkımız var. Onlar giderse alacağız ki. Neyse bir şey olmaz. Cordelius, Messi var, Fang var. Aslında ki tehlikeli ya. Neyse. Ya biz neden Angelo burada? Angelo oynayanı bilmem ne. Angelo seçtim ya. Of. Aa. Oo, adam gerçekten Cordelius'un altını bulmuş. Gördün mü adamı? Aha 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 geliyor geliyor. Vur vur. Gel lan. Amca ben nasıl öldüm bunu şimdi ya? Ben bunu yapamam ki. Anca şu Cordelius o da öldü abi. Demek arkadaşlar Cordelius. Evet, abi Cordelius yiyor ya. Ben Cordelius aynı şey yapsam. Gelin lan. Biraz baba olalım. O ya öldü. Ya lami, ya lami ganingun. Herkes bir kalp. Ne oldu, çalamadınız? Bölüm bir şey mi istiyordunuz? Ya ben niye ölüyorum? Onun da bastı kaçtı. Of, Fang de oraya gitti. Ulan ben de Fang olacaktı var ya. Öf. Aslında Fang yok ya. Bak bak bir gün bak bir gün var ya şey yapacağız ya. Ben bir şöyle bir şey yapalım. Bir karakteri alalım. Onu en az 10'da yukarı çıkartalım. Örneğin Leon gibi. Ve bu da bir yenilik, evet. Çok şanslıyız. Ben de Cordelius seçiyorum. Cordelius seçiyorum oğlum. Ben ne izleyeceğim? Ha bu olsun ya. Hadi bakalım. Ben de mesela Cordelius seçiyorum. Bakalım ne olacak. Oo, 15 dakika olmuş.
Ben de şuradan şey yapmam lazım. Lan? O olmadı. Ya hayattaki şansıma. Peki o işte buradan oraya gideriz. Ben niye adamım? Ya onlar gittim neden oldu, ben yapamadım onu. Nasıl abi ya? Adam üstten geldi bildiğin. Allah Allah. O mantık çözemedim. Dur. Adam geldi, ışınlandı. Heh. Lan, ben niye bunu yaptım şimdi ya? Ben mal. Neyse, ben mal mı işte de. Bunu işte ne yaptım biliyor musun? Helal olsun bana. Dur şöyle çekeceğim de. Çekeyim gene nasıl bir şey? Abi ya o sefer başaramayız gibi işte. Başaramayız. Alır mıyım? Aldım aldım, süper süper. Ona bir boss olayım. Ama abi ben böyle bir şans Neden? Pardon. Pardon dostlarım. Özür dilerim. Beni affedin babalar. Bah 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 bah. Kendi aklına hemen arkadaş var. Ağacı aklına sanıyor. Niye ki canı oraya? Neyse. Yardım et, yardım et, yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et. Ya asıl sensin o. Asıl sensin. Kime gelirse. Al şunu. Bunu al. Alır mıyız? Aldık. Öldüm. Ya hayır, of ya. Abi, ama yine de iyi ilerledim. Nasıl konuştum? Oho. Süper şarjım olmuş. Abi basacağım size. Ben alacağım. Bunu alın kardeşlerim. Bu size hediye olsun. Ama cidden Edgar olsun. Bilmiyorum. Birisini beğeneceğim artık. Bunu beğeneceğim bari. Ne olur. Beğenek ne olacak, bir şey olmaz. Beğendim. Yeah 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 yeah. Ender. Bak ilk el var neler çıktı neler. Efsane Piper çıkardık cidden. Helal olsun bana. Neyse devam edelim. Bakıyorum şimdi. Az var ya. 1, 2, 3, 4, 5. 5 maç kazanırsam tamam. Skin'i yani Amber'ın skinini alabileceğim. Kafam. Kafam acıttı ya. Heh. Oha hayır ya. Ama adamlar Doğuk işimiz bitti. Doğuk çıktı. İşimiz bitti. Doğuk var abi, işimiz bitti. Kit Doğuk değil. <laughs> Ne yapacağız şimdi? Aha o da oradan geldi. Sıçtık. Kanka yani biraz. Oha küt alsın. Uy kit aldı. Aha Doğuk geldi. Gel. Vuramadı. Bunu aldıysam tamam aldım. Aldım abi, aldım. Uy gördün mü abi? Montaj abi. Hayır abi yapmadım. Uy kite bak, kite bakın. Ohohoho. Çok iş yaptı ama. Ultim var, ultim var, ultim var, koş. Alamadım ya, hayır. İşte işlediler. Onlar da olmadı şu an. Ne olmadı? Az kaldı. Nasıl oğlum? Aa yapamadık lan. Aa bizim kupamız yok çünkü. Aa. Ay onlar kupası var. Abi yaptılar ya. Bize kupa yok. Aa, geldi. Nasıl? Hata oldu herhalde. Anlamadım. Ne oldu şimdi? Bizim kupa burada. Ne oldu şimdi? Yani kupa bize diye şimdi onlar kazanıyorlar mı? Yok. Ya hayır. Abi ben anlamadım, ne oldu şimdi? Hocam? Ha kupa geldi şükür. Kardeşim bir selamlaşalım. Ben Goril Faruk. Ben mi? Video çekiyorum. Gel. Bugün arkadaşlar benim kuzenim Eylül. Selam ver bakayım.
Selam, kanal mı oluşturdun?
Dur şu an çok kötü hemen arkadaşlar. Oh, dur. Hayır. Hayır. Kazandı arkadaşlar.
Abi abi ama abi yavaş yap, yavaş yap, yavaş yap. No! Neyse arkadaşlar. Bugün de videonun sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, bay bay.
Elos 32 Elos 32'miş.
Ya oğlum.
Abone olmayı unutmayın benim
Tamam tamam, kapatıyoruz.